Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine Ranch Simulator'dayız ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zamanki gibi Erdem kardeşim de burada. Selamun aleyküm birader.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ben burada Polat Alemdar'ı aramıştım ama bulamadım.
Hayır. Karşında duruyor kardeş. Hayırdır?
Polat Alemdar saçını mı kestirmiş ya?
Aa.
Allah.
Oğlum adamda nasıl kas varsa kaslar, bakayım, kaslar gömlekleri gömleği yırtmış. Dur bakayım. Yok lan.
He aynen.
Yok lan.
Yarmaya.
Oğlum kılların gö- kılların gözüküyor la.
Trikepslerim yıktı. Yıktı geçti her yer.
Göğüs kılların gözüküyor la. Bende de öyle mi? Dur bakayım. Bak görüyor musun? Ben filit adamım ya.
Tamam.
Görüyor musun?
Oo, adam.
Kanka ne yapıyorsun be? İyisin.
Ne yapayım be?
<laughs> Gel.
Geldik. Oğlum iki şuraya gibi olmuş burası da.
Oğlum bu ne Allah rızası için. Adama etleri satacağız koyar mısın diye rica ettim videodan önce arkadaşlar. Adamın yaptığı manzara bu. Yani görüyorsunuz yani. Ya adama ne versem beni bin pişman ediyor. Şimdi şöyle bakalım. X bir nokta dört veriyor.
Oğlum burada ge geyiği de kaçırdık ya.
Sığır eti köftemiz çok az arkadaşlar. Ee, sığır eti sosis bizim ekseriyetle çoğu. Sütümüz yok zaten burada. Şöyle bakıyorum Erdem izninle kankam. beş bin altmış üç ediyormuş. İşte zaten yumurtalı hepsi de. Ya biz herhalde alıyoruz değil mi X bir nokta dört kanka? Şöyle söyleyeyim. Yumurtalı yani sığır eti yumurtalı sosis olması gerekmiyor değil mi? Çünkü burada sığır eti sosis yazıyor. Yok yok gerekmiyor bence. Büyük ihtimal.
Yok ya.
Tamam abi ben tümünü sat diyeceğim şu an.
De.
Av eti de bulduk bu arada. on üç tane falan yolda geyik avladık arkadaşlar.
Dur lan bir de araba satarsın bekle.
Ney? Anlamadım.
Araba da satılır bir de diyorum.
Yok yok.
<laughs> Römorku sattık bir de.
Araba...
<laughs> Sattık.
Video arkadaşlar videodan önce römorku falan sattı yanlışlıkla. Oradan da bir zarar ettik zaten bir dört yüz beş yüz dolar. Artı buraya şunu bir satayım abi.
Tavuk, tavuklar bir dolara gitti.
Paramızı bir alalım şöyle. Tavuklar bir dolara gitti. Ya bir dolara bile bir dolara bile denk gelmiş. Oğlum bunlar havada kaldı. Ne oluyor? <laughs> Erdem. Şunları indir ne olursun. Ya.
Yani aynı oldu.
Ya dostlar görüyorsunuz değil mi şunun yaptığını ya?
Ya şunların da boyunu yükselsinler bu ne ya?
Ya arkadaş adamın yaptığına bak ya. Etleri indiremiyorsun. <laughs> Sat abi sat. Oradan da para gelsin. Oğlum bin altı yüz mü geldi şunca etten? Oha. Ben de diyorum niye bu kadar az? Dostlar bu arada Erdem bir gelsene kardeşim.
Ne?
Erdem'le biz buraya geyik so- soktuk. Yani ben burada bu tabloya bakıyordum, birden Erdem koştura koştura geldi. Erdem'den önce geyik girdi.
Sonra Erdem girdi, kapıyı kapattık. Ama videoyu yetişemedik arkadaşlar. Yani fotoğrafını falan aldım. E, kapak fotoğrafında büyük ihtimal onu koyarım. Yani efsane komikti. Buraya sıkıştırdı abi Erdem geyiği, çıkarmıyor. Keşke videoda denk gelseydi. Ama bir daha yakalayabilirsek mutlaka onu şey yaparım abi. Atla kardeşim. Bu bölüm ne yapıyoruz?
Fırla fırla.
Ha, iki araba geldik değil mi biz? Unuttum.
Malzeme almaya gideceğiz işte. Hırdavatçıya.
Evet, bu bölüm dostlar şunu yapacağız.
Ambarın.
E, biliyorsunuz yeni büyük depo yapmıştık. Depomuza çok güzel bir şekilde e, yerleştirme işlemlerini yaptık. İşte dolaplarımızı vesairelerimizi. Peynir dolabımızı, e, e, et dolabımızı, masalarımızı, yani mutfak kısmını falan hep belirledik. Bölüm bölüm ayırdık. Şimdi oraların malzemelerini alacağız. Biz yani temel olarak koyduk işte dolapları vesaireleri ama hiçbirini yapmadık. Şimdi Erdem dikkatli alım yapman lazım kardeşim.
Kaç tane alacaktık ki?
Şimdi bir dakika, e, hesaplamamıza göre yedi yüz yedi yüz elli tane en az, ya en az değil de yedi yüz elli tane metal lazım bize dostum. Bu arada evet evet yedi yüz elli tane abi.
yedi yüz elli tane. yüz, iki yüz, üç yüz,
Yani fazla olsa eksik olmasın. Bu arada arkadaşlar fiyaka giyindik.
beş yüz,
Bir önceki bölümde ameleydik. Bu bölümde böyle fiyaka giyindik.
yedi yüz,
Kaç para tutuyor? Almadan önce bir söyler misin kaç para tutuyor?
yedi buçuk K şu an.
Alma. Bekle. Şu araba şurada.
yedi, on beş tane işte.
Kaç para diyorsun? Kaç para tuttu?
yedi buçuk K.
on iki buçuk K paramız var değil mi? Bekle. Bekle, alma. yedi yüz elli tane aldın, yedi buçuk K mı tuttu?
Ya on beş tane aldım işte, yani yedi yüz elli tane aldım.
Tamam. Sen onu sekiz yüz yap abi. Yap abi. Yaptın mı? Şimdi kalas da ekleyeceğiz ona.
sekiz K.
Ya da o kadarını al, hepsini bir anda almayacağız. Al al. sekiz yüz taneyi bir al abi. Haydi bismillah. Geldi. Gel bunu bir yerleştirelim. Gel abi. Bunları bir yerleştirelim. Geldin mi?
Abi, arabaları niye o tarafa çekti?
Ha.
Çekseydin ya oraya.
Ya işte ne bileyim oğlum, daldım ya. Dur dur. Dur lan, sal beni. <laughs> Bunları yerleştikten sonra arabaları çıkaralım ama. Yoksa baga maga giriyor abi, sıkıntı. Evet arkadaşlar, serimiz hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenerek destek olmayı unutmayın dostlarım. Biliyorsunuz yeni bir kanalız ve bu tarz serileri oynamayı biz seviyoruz, keyif alıyoruz. Ve izleyen, beğenen ve bizlerden bu serileri görmek isteyen arkadaşlarımız oluyor. Biz de keyif aldığımız için bu oyunları oynuyoruz, videolarını çekiyoruz. Destekleriniz olmazsa inanın karşılıksız kalıyor gibi hissediyorum. Yani sırf oyun oynamış olsak bu kadar hazırlık yapmayız, bu kadar emek vermeyiz. Zaten eminim birçoğunuz bu ortamı biliyorsunuz. O yüzden abone olmak, bir beğeni atmak çok zor değil. Bu sizden bir ricamız. Beğenirseniz seviniriz. Öyle değil mi Erdem?
Aynen kanka yani. Beğenirseniz
Beğensinler değil mi abi arkadaşlar? Destek olsunlar. Başka ne yapsınlar abi? Ne yapabilirler kanala?
yorum atabilirler. Yani
Düşüncelerinizi belirt-, belirtin dostlar.
düşüncelerini yazabilirler.
Evet.
sekiz,
Hepinize teşekkür ederim dostlar. Evet abi, arabayı çektim.
on dört, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Şimdi Erdem, yan-, yanlış hatırlamıyorsam otuz beş x sekiz kalas alacaktık biz. Ama o yetmez abi. En az elli tane al. Bence. Kaç para yapıyor elli tane?
bin altı yüz dolar.
Kaç?
bin altı yüz dolar. Hatta ben altmış tane, yok elli tane alayım.
bin altı yüz mü?
Bir on tane daha alalım.
Tamam yeter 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 yeter. Dur. Oğlum bunları sığdıracağız mı? Yeter yeter. Dağılma. Lan gene parayı bitirdik.
Hadi lan bir şey olmaz.
<laughs> Evet kalas. Tabi zenginlik böyle bir şey yani.
Takım elbise aldık o kadar. Ona gitti para. Niye gitmiyor lan bu araba?
Dur.
Oğlum bu araba ne?
Kalas. O F, F'ye bas oğlum, ne alaka?
Oğlum araba ağırlıktan gitmiyor lan. Vallahi gitmiyor.
<laughs> Ciddi misin?
Niye gitmiyor oğlum bu araba? Yeminle gitmiyor.
Hayır ya. İn bakayım bir. Al oğlum.
Aa, bende ne gitmedi?
Ne bileyim oğlum.
Allah Allah.
Allah ben de anlamadım. Ha gidiyor işte.
Ha şimdi bug'a girdi herhalde.
Ba- bug'a girdi herhalde aynen. Hadi bakalım şunları bir yerleştirelim. Hop. Çok güzel plan yaptık arkadaşlar içeriye. Yani gerçekten bizim içimize sindi. Umarım siz de beğenirsiniz. Yeni yaptığımız o büyük depoyu birçok arkadaşımız biliyordur. Oraya full dolap, et, et dolabı, peynir dolabı, raf, her yeri doldurduk. Üst katta mini mutfak, alt, alt katta e, daha büyük bir mutfak inşa ettik. Yani planını oturttuk arkadaşlar. Alt katta zaten göstereceğiz ama ben şöyle kısaca bahsetmiş olayım. Alt katta mutfağın e, yanında et dolapları var. Biliyorsunuz yani makine işlemlerinden sonra etleri seri asmamız için pratik olsun diye alt kata detaylı mutfak yapıp şey yaptık. Dur o yamuk olmasın. Yamuk koyma oğlum. Dur in lan bir.
Oğlum koyulmuyor ki ya.
İn arabada şeyden in. Geri çık. Heh.
Oğlum bunlar sığmayacak ha.
Sığ-, sığdıracağız.
Sığmaz ki.
Dur bakalım. Sığmazsa iki tur yaparız.
Oğlum.
Yapacak bir şey yok. Dur in. İnmen lazım. Heh, tamam.
Ya işte o kocaman şey olsa sığar da. Oğlum ters döndü.
Abi şuradan büyük romorku alalım. Arabayı çektim kenara. Erdem büyük romorku alıyorum. Kardeşim. iki bin yüz vallahi yapacak bir şey yok ama alacağım.
Tamam.
Olmaz yoksa. Aldım abi. Gelmiş olması lazım.
Oh. Geldi geldi. Oh.
Oo, şimdi buna her şey sığar abi. Tak abi. Tak baba. Şunu ben çekeyim şöyle.
Şimdi derdimiz kalmadı işte. Oh mis.
On numara.
Güzel güzel.
Bunda istediğin kadar odun da doldurabiliyorsun.
Ah elhamdülillah. Sizler de görün dostlar.
Yarın kullan. Bunda istediğin gibi odun da koyabiliyorum. Kalas da koyabiliyorum. Bir sürü şey de olabilir.
Abi sen cansın ya.
Tek hayvan koyabiliyorum.
Oğlum çok iyi oldu bunu almamız ya. Evet.
Hayvan koyabiliyorum.
Bu, bu vesileyle yeni römorkumuz hayırlı olsun. Güzel oldu. Oğlum nereye gitti? Lan oğlum yerin altına koymuşum. Oğlum bug'a giriyor burada.
Yok lan ne bak.
Evet. Dur. Heh.
Yok.
Bir tanesini şöyle koydum. Sen de öyle. Dur onu tamamlayalım. Dur ben şuraya koyayım, sen seri seri koy. Abi seri seri koy. Yer sığıyor. Yer sıkıntımız yok. Hani çok düzenli koymaya çalışma. Koy geç. Hemen götürelim. Yer sıkıntımız yok şu an. <laughs> Tabii yer sıkıntımız var gibi hissediyoruz e, doğal olarak. Kardeşim. Şöyle şunları aldık. İyi yapıştır abi.
Ya, yapıştır bu.
Evet, bu serimize gerçekten çok güzel ilgi duyuyor kardeşlerimiz. Hepinize canı gönülden teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımız yavaş yavaş da olsa büyüyor, ilerliyor. Ee, şunları da sormak istiyorum. Yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Ee, kanalda Raft serisi başlatmayı düşünüyoruz. Seven Days to Die serisi başlatmayı düşünüyoruz. Erdem ben süreyim mi lan? Hadi ben süreyim. Bana sal ne olur abi.
Yok.
Teşekkür ederim. Çok heyecan yaptım. Oğlum rahat çekiyor ya bir de. Hiç zorlanmıyor.
He.
Oğlum bu ne?
Oğlum bu araba bile kolay çekiyor onu.
Erdem hiç zorlanmıyor şu an.
Oğlum golf arabası bile kolay çekiyor onu.
Ya golf arabası biraz savruluyor bunu çekerken de bu araba hissetmiyor bile.
Yoldan gitmen lazım ondan. Ondan yoldan gitmen lazım. Yoksa daha bayır gitmiyor.
Tabi tabi gitmez değil mi? Doğru. Haydi bakalım.
Abi dur. Ha şurada.
Hayatta kalma oyunları oynamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, yani Raft gibi eğlenceli, Seven Days gibi yani eğlenceli ve aynı zamanda hayatta kalma, craft mantığı olan serilere başlamayı düşünüyoruz. Simülasyon oyunlarını ihmal etmeyeceğiz. İşte Ranch Simulator olsun, E T S iki olsun. Yani E T S'nin videoları da gelmeye devam edecek bir aksilik olmadığı sürece. Simülasyon oyunlarını oynayacağız. Yeni çıkan simülasyon oyunlarını oynamaya gayret edeceğim ama e, hayatta kalma oyunlarını da oynamamız isteniyor. Arkadaşlarımız istiyor ama e, videoda özellikle sizlerin görüşü çok önemli benim için.
Burası ne ya? Kanal açılma.
Abi bu ne? Biz ne yapmışız buraya?
Çöplüğe dönmüş. <laughs>
Vallahi şu geyiği de vurdum.
Çöplük gibi olmuş. Şuraya bak.
Farm farmdır kardeş. Sen oralara bir kardeşim bir elden geçirdin ya, iyi oldu. Şöyle yanaştırayım yoksa uzak kalacağız. Şöyle.
Çöplük gibi her yerde bir şey var.
Abi bu ne ya? Hakikaten çok iğrenç. Hiç bize yakışmıyor. Dur şu benzini alsana, alttaki şey. Bak bak o benzini çek. Boyayı da çek. Hayır hayır onu bir bırak, şuraları al. Kanka solunda solunda.
Dur lan şunları bırakayım bir.
Tamam. Solundakini al. Benzini sana zahmet. Ha aynen. Bir de boyayı al abi. Getiriyorum. Ustam iyi mi? Doğru geliyor muyum? Hop.
Doğru lan.
Durdum. <laughs> Sanki otobüs yanaştırıyoruz ya.
Dur.
Gerçi bu da otobüs gibi lan. Evet başlıyor muyuz? Arkadaşlara bir gösterelim abi başlamadan önce. Erdem. Ben kalaslardan başlayayım. Sen metallerden başla da fark etmez. O önemli değil de. Şöyle bir gösterelim. Bir anlatalım o zaman. Alt kattan başlayalım. Gel abi. Buyur sen anlat. İstiyorsan.
Yani şuraya işte masa koyduk.
Yap.
Dörder tane.
Burası mutfağımız.
Burada mutfak, yani mutfak şeklinde yaptık.
Yani şu kısım. Evet.
Ee, kıyma falan işte burada yapacağız kıymaları, sosisleri.
Dört masa yeter mi peki kardeşim?
Yeter yeter.
Emin misin?
İşte ikisini iki tane şuraya kıyma makinesini alırız. Şuraya da sos makinesi alırız.
Kaymak vesaire yapacağız ya. Onlar için gerekmiyor değil mi burası?
Yok onları yukarıda yapacağız ya. Üst kattaki.
Tamam. Peki. Ee, burada et dolaplarımız var dostlar. Görüyorsunuz. Evet abi sendeyiz. Burada da et dolabımız var. Bu rafımız sanırım. Bu.
Burada et dolabı var. Karşıda da aynı.
Bir dakika. Bu raf değil mi?
Yok. Et dolabı.
E ben oraya raf koymamış mıydım?
Yok buraya koydum. Bu tarafa.
Ha oraya mı koymuşum? Bakayım. Tamam.
Buraya yaptık işte.
Aa tamam, ben buraya raf koymuştum.
Tamam.
Doğru abi, tamam. Ya bir tane raf olsun istedim.
Doğru.
Ne olur ne olmaz hani. Pratik şeyleri bırakırız.
Dana gibi raf dizdik bir sürü.
Burası nasıl?
<laughs> Dana gibi raf dizdik buraya.
Burası da komple et, et dolabı arkadaşlar.
Sosislik.
Yani çılgınca et yapacağız. Deli gibi daha çiftliğimizi de büyüteceğiz. Ee, evet, evet abi.
Sucuk yaptık. Sucuk.
Köfteleri ayrı yapacağız. Sosisleri ayrı yapacağız. Çok güzel olacak, inanıyorum. Erdem üst kattayız kankam. Üst katı da seri tarif edelim. Orası bitti herhalde. Full etrafıydı. Burada ufak tefek dekorasyonlarımız da var ama hatta şöyle taşırken de taşırken de tarif edebiliriz ya.
Zaten yap. Aa, raf maf.
Abi bir yandan şey olmasın da yerleştirelim, gel gel.
Evet.
Şimdi böyle hoş oluyor da yani nasıl diyeyim, iyice uzayacak bu sefer videomuz.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Bu şekilde yaparsak güzel olur. Ya dedim tarif edeyim falan ama zaten Allah buyur.
Bu aslında arabayı buraya sokabilirdik. Bilmiyor musun?
Alınıyor ya, sıkıntı yok bence.
Malzemenin yeteceğine hiç böyle inanasım gelmedi bu arada.
Yeter. Tam ona göre hesapladık ya.
Hadi inşallah. Umarım yeter kardeşim. Çok çabuk eridi gibi geldi bana. Evet, droplar maalesef oluyor. Tavuk aşırı derece tavuk olduğu için, aşırı derecede inek, sığır olduğu için arkadaşlar.
Eşek yok işte. <laughs>
Aslında çok güzel olur ama eşek getirseler. Gerçekten bence güzel olur abi.
İsmini de Gadife koyarız.
He, oo, hadi bakayım.
Nick.
Kadife gel, kadife git. Bir de bir eşeğe binme gelecek böyle falan. Efsane olmaz mı?
He.
Haydi bakalım. Alamadım değil mi? Heh. Şimdi aldım. Evet, yine yağmur başladı.
Evet, sanki Brezilya'da yaşıyoruz. Bu ne ya?
Abi bu ne valla, zırt pırt yağmur ya bu oyunda. Adam iki dakikada bir yağmur yağsın diye şeyi kodlamışlar böyle oyunda.
Nasıl koymuş? <laughs>
He?
Yağmur doğasını diyorum çok ediyor herhalde ondan.
Allah'ım yarabbim. Gerçekten çok gürültülü ya. Kısılmıyor oğlum sesi. Mesela ben sağanak yağışı durduruyorum. Ayarda koymuş. Defalarca denedim. Dur bakayım bir daha deneyeyim. Belki küçük bir güncelleme <laughs> gelmiştir. Fark etmemişizdir. E, kapalı bak. Yani kapalı ama hiç oralı değil oyun. Oyun bizi takmıyor. Hop. Metali köşeye koymadık galiba.
Yok ya.
Yok, koymuşsun, tamam.
Onu koymadım.
Evet oğlum, bura çok güzel olmadı mı lan? Bir şey diyeyim mi? Bence on numara oldu var ya. Buraya ne et dizeriz. Haydi bakalım. Şimdi şuralara değil mi? Şurayı da aç. Allah pardon. Abi yeteceğine emin misin şeyin?
Yeter ya. Yukarıda da odun var. Alırız. Valla altmış tane aldık. Yukarıda da var. Bir yirmi tane.
Şimdi küçük küçük arabada kaldı bir tek bak odun. Diğerlerinde bitti. Dur ben şunu biraz ileri alayım. Gel abi, geri geri gel. Geri geri gel, en iyisi o. Gel gel.
Gel ustam gel gel. Oo, <laughs> vurduktan sonra diyorlar ya bir.
Kapıyı kapat kapıyı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kapıyı kapat. Tamam kapıyı kapat.
Hayır hayır. Lan oğlum onu sokma ya, boş ver. Sonra çıkaramıyoruz, eziyet oluyor.
<laughs>
Ya şunu yaptığına bak. Neyse iyi oldu lan.
Ne oldu oğlum ben? Şu an araba evin içinde fırlayıp duruyor.
Yo, bende hiçbir şey yok. Gayet normal duruyor.
Şuna bin lan şu an. Bin bin şuna. Ben de araba pert oldu şu an.
Oğlum bende normal nasıl pert oldu ya?
Ben de şu an evin içine giriyor çıkıyor. Yerin dibine girip çıkıyor.
Allah Allah. Ya oğlum niye sokuyorsun o zaman arabayı buraya? Ne oluyor?
Lan oğlum ne oluyor?
Çekil çekil. Hayır fırlatma, yukarı fırlatma. Yukarı fırlatma. Dur.
Lan çıkamıyorum. <laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum ne oldu arabaya? Kapıyı ört. Kapıyı örtsene kanka, şu kapıyı ört. Aynen. Tamam düzeldi. Çıkarıyorum. Ya Erdem ya. Sokma bir daha ne olur ya. Tamam. Çıktı.
Yok.
Bir şey diyeyim mi? Abi kalas hani yetiyordu ya. Bitti oğlum.
Yeter ya kanka.
Kalas bitti. Bitti abi kalas.
Nasıl bitti oğlum var ya.
Hani oğlum nerede var?
Oğlum bu ne? Niye yaptın? Bitirmişsin ya lan.
<laughs> Oğlum koyuyorum işte, alıp alıp koyuyorum. Ya Erdem sen hesapladın be kardeşim be. Ulan Erdem.
Lan git al gel ya. <laughs>
Git al gel mi? Paraya bakar mısın?
Yok para, para yet ana oğlum üç yüz dolar var.
Evet dostlar, yandığımızın resmidir. Ya böyle olma, olmamalıydı ya. Niye bu evdeki hesap çarşıya uymadı?
Oğlum o kadar hesapladık. Başım
Oğlum metal de yetmeyecek ha. Ben sana diyeyim mi?
Metal yeter ya.
Nereye yetiyor? Bence yetmeyecek. Oğlum metal de bitti ya.
Nasıl bitti?
Bitiyor işte. Kaç tane kaldı? İki tane kaldı. Yandık. Vallahi yandık Erdem.
Oğlum dedim sana kalas daha çok alam diye.
Bak bak bak, yalana bak. Öyle bir şey demedi kesinlikle. Ulan Erdem. Dur bakalım. Şuraya.
Bitirdim mi lan?
Dur bakayım.
Oğlum her şey bitirmiş ya.
Sen yukarı metal koydun mu?
Kalas adam gelen bari bir, bir şeyde daha. Yukarıda bayağı koydum ya.
Sen yukarılara metal koydun mu?
He.
Bizim eksiğimiz kalas mı yani sadece?
Metal de var. Bir elli daha, elli tane daha lazım. beş yüz. Bunlar raf. Bunlar raf zaten. Bunlar kalas.
Başka var mı metalimiz? Bitti mi hepsi? Evet.
Başka yok.
Evet, hayırlı olsun, bitirmişiz. Şöyle e, yapalım arkadaşlar. Biz hemen eksiklerimizi bir kasalım. Yapacak bir şey yok Erdem. E, kolları sıvayacağız. Hemen şu kalasları halledelim. Metalleri halledelim. Tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, şu anda tekrardan geyiği Burgercı'da yakalamış bulunuyorum. Evet Erdem geldi mi? Erdem ört lan kapıyı. Dur girme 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 dur. Erdem geyik var burada Erdem.
Oğlum game'i yine mi soruya soktun ya Allah'ım yarabbim.
Vallahi. Çabuk gir çabuk gir çabuk gir içeri. İçeri gir. Ört kapıyı. Dostlar görüyorsunuz, yakaladık bunu. <laughs> Abi niye burada indirim gözükmüyor şeyde? Bir dakika. Lan oğlum kaçıyordu bak bak bak. Niye indirim gözükmüyor kanka? İndirim kaç para gözüküyor?
Nasıl indir?
Sat, satmaya bir gitsene bakayım.
Geyikten gidemiyorum.
Öyle mi? O zaman öldürüyorum. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi buraya geyiği de sokmadık demeyiz. Lan oğlum. Bir dakika geyik kardeş. Bir dakika. Senin etin de bize lazım da kusura bakma yani. Kaç para gösteriyor Erdem?
üç üç yüz ya.
Tavuk sosis falan var. üç üç yüz. Dur. Hadi bakayım. Tamam tamam sakin. Öldü öldü öldü. Evet dur şunların etini de satalım. Şunun etini de satalım. Şöyle. Buraya yine etlerimizi satmak için geldik arkadaşlar. Sosis falan yaptık işte eksik e, metal ve kalası tamamlamak için. Yine geyiği burada sıkıştırmayı başardık. Buradan geldi. Ben kapıyı açınca direkt bir şekilde buraya soktuk abi. Sat abi sat. Sat sat. Sat abi. Haydi bakalım. Yardırıyoruz. Evet. iki araba. Seni takip ediyorum. Oğlum dur lan, yatakları almadık. Dur dur dur. Nereye gidiyorsun?
Al sen ya. Kocaman pick-up var.
Kocaman pick-up. Geliyorum. Hemen şunları satalım. Oğlum bunu kim çıkardı ya? Ulan Erdem. Ulan Erdem kesin senin işin. Allah.
Ne o?
Oğlum. Oğlum bu remorkta malzemeler savruluyor ya pick-up'ın.
Yo.
Oğlum bu niye böyle oldu? Allah Allah.
Niye böyle olduysa neyse. Neredesin şu an? Çiftlikte misin?
Yo orada başlıyor. Çiftlikte ne yapacağız oğlum? Şimdi malzemeleri al.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Malzeme almak için hızlıca yardıralım. Malzemelerimizi alalım. Tekrardan çiftliğimize geçince orada görüşürüz arkadaşlar. Evet dostlar, geldik çiftliğimize, görüyorsunuz hemen şu eksik kalan malzemelerimizi de koyarak tamamlayalım abi. Şimdi buraya istemiyor zaten. Şuralara direkt koyuyorum. Abi çok güzel olacak. Şu bir bitsin her yer. Evet, son malzemelerimizi de aldık dostlar, getirdik. Ve artık her şeyi tamamlayacağız. Abi şunu bir şuraya bırakayım. Ya da koy abi buraya.
Lan kastı lan.
Sende bir ping oluştu. Eyvah, o ne? Ne oluyor? <laughs> Abi her yer çok güzel olmadı mı be?
He. On numara oldu.
Vallahi on numara oldu. Düzeldi mi pingin?
Dondu ya.
Heh.
Çok kötü şu an. Kasıyor.
Aynen. Niye öyle oldu ya?
Bilmiyorum ki, çok malzeme koyduk ya ondan herhalde.
Evet. Abi her yer oldu. Her yer oldu. Getirme hiç. Getirme getirme. Şöyle bir yanılmıyorsam her yer oldu ama şu bir daha gezmek istiyorum. Aa, şuralar kalmış. Şuralar dur. Oraları da hemen tamamlıyorum. Şu dolapların bazıları var abi. Pingin düzeldiyse devam edebilirsin. Şu içerideki dolaplar falan kalmış. Hemen onlara da koyduktan sonra bu iş tamamdır. Dostlar umarım beğenmişsinizdir. Depomuzu bu şekilde bir düzene soktuk bakalım. Şimdi şu metali bir alayım ben. Şuna bir de şuna. Abi eline koluna sağlık. Bitti mi? Ah şura kalmış. Ulan oraya da ışık koymazsın lan.
Ya.
Ulan Erdem her yere ışık koymuş. Küçük ışıkların hastası arkadaşlar. Çok seviyor küçük ışıkları. Her yeri yapmış abi. Deli gibi ışık yapmış. Şuraya bakayım son kez. Evet. Burada da her yer tamam. Lambalarımız tamam. Burada da tamam. E abi çok güzel oldu. Eline koluna sağlık kardeşim.
Rica ederim kanka.
Valla çok güzeldi dostlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bizim e, içimize sindi abi. Her yer çok güzel oldu. Hani yukarı katta Erdem dışarıdan ağacın dalı sarkıyor ya. Evin içine giriyor ya, şey deponun içine böyle bir şey gibi oluyor abi.
He.
Böyle çok güzel bir dekorasyon gibi oldu. Orası ayrı bir güzel kanka. Bir yukarı gelsene bak. Şu an eşyalarla beraber daha bir güzel oldu abi. Bir bakar mısın?
Öf. On numara olmuş.
Abi çok güzel oldu. Benim çok içime sindi. Evet dostlar, artık buraları fulllemek kalıyor geriye. Bir dahaki bölümde yavaş yavaş buraları fulllemeye başlayacağız. Yeni arabalar da alacağız. Yeni şeyler de yapacağız. At çiftliği de kurmaya gayret edeceğiz. Bakalım paramızı bir kasalım. Ondan sonra at işine de girmedik demeyeceğiz. Dostlar, sizler de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz videomuzu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz ve bildirim zilini açarak videolardan en hızlı şekilde haberdar olursunuz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.